Neler var orada?
Şimdi yeşil soğan koyuyoruz. Yeşil soğan koyuyoruz. Semizotu koyuyoruz. İsterseniz bu semizotlarını böyle küçük küçük parçalayabilirsiniz. Tabii çocuğunuzun durumuna göre eğer çok küçükse, değil mi, ince ince de kıyabilirsiniz. Semizotumuz var. Biraz maydanozumuz var.
Rokamız var.
Rokamız var. Dereotu var. Ve tere var.
Şuradan biraz şunu dereotu da aldın mı?
Ayırdım. Ayırdım. Ha, ayırdım.
Ah, çok güzel.
Ayırdım, yine de ayırayım.
Şimdi palamutu haşladığımız suyuna da çorba yapacağız.
Ayırdım.
Balık çorbası yapacağız. Palamutun suyuna balık çorbası yapacağız. Balık çorbası güzel olabilmesi için esasında balığın kafa kısmı gerekli. Büyük balıkların kafa kısmından çok güzel çorba olur. En güzel çorba kırlangıç balığının kafasından olur. Kocaman kafalıdır. Fener balığı diye bir balık vardır. Onun da balık çorbası çok güzel olur. Kemik kısmı, kafa kısmı büyüktür. Ama biz şimdi buradan palamutun suyunu da yazık etmedik.
Bir çorba kaşığı zeytinyağı yeterli mi?
Şimdi ne yaptığımızı anlatalım. Ben lafa girmeyeyim. Evet.
Bir çorba kaşığı yeterli mi?
<clears throat>
İsterseniz havuç da ekleyebilirsiniz. Biz biraz havuç da ekledik.
Şimdi havucunu ekledik. O küçük küçük parçaladığımız palamutları da kılçıklarından iyice ayırdığımız palamut parçalarını da bunun içine koyduk.
Evet, şöyle 2 çorba kaşığı da koydum. Zeytinyağı ekledim. Ve bir limonun suyu. Hepsini koyalım mı?
Tamam.
Tamam.
Koyalım, koyalım, koyalım. Tamam.
Hepsini koyalım. Bir limonun da suyu.
Tamam.
Şöyle karıştırıyoruz. Sirke de koyabilirsiniz dediniz ama yok, olmaz ya.
Koyabiliriz. İsterseniz koyun. Şimdi o palamut parçalarını küçük küçük kılçıklarından ayırmış vaziyette iyice temizledik.
Olmaz yani. Evet.
Hiçbir kılçığı kalmadı. Küçük küçük salatanın içine koyduk.
Küçük küçük salatanın içine koyduk.
Gördüğünüz <clears throat> gibi bunu şey yapmış.
Evet.
Sudeciğim tamam bitti o artık şöyle.
Evet, bu da çıkan suyu.
Bakın.
Şuraya.
Şunu şöyle bitmiş haliyle şöyle koyalım. Şöyle de iki tane süs atalım içine. Tamam. Evet. Şimdi
Bu da çıkan suyu.
çıkan suyuna da ne yapacağımızı anlatalım.
Balığın suyu. İçinde ne vardı? Zerdeçal vardı, defne yaprağı vardı, sarımsak vardı, soğan vardı.
Soğan vardı.
Evet, bu böyle ve balığın da suyu çıktı.
İsterseniz bunun içine biraz bir iki havuç da atabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Evet.
Doğru, havuç da atabilirsiniz. O da rengini değiştirir.
Şimdi o suyuna
Zerdeçal vardı. O suyuna. Şimdi ben hemen şöyle bir burada un kavurdum. Tereyağıyla unu kavurduk. Şöyle içine atıyorum. Bu suyun içine. Hemen bunu da balığımızdan da biraz ayırdık. Bakın gösterelim şöyle. Bunu da böyle küçük küçük yaptık. Balığımız da hemen şöyle suyla birlikte zaten hepsi eriyecek. Balığımızı da koyalım içine. Bu da çocuklarınız için harika bir balık çorbası. Çok besleyici. Balığı sevmeyen çocuklar için de çok etkili. Şöyle hemen altını açıyoruz. Biraz böyle hızlı hızlı karıştıracağız Sude'ciğim. Tabii çocuğunuz böyle büyükse aynen benim gibi çocuklarınıza da yaptırabilirsiniz bu çorbayı. Hem de beraber yaparsınız. İçine limon suyu da sonra ekleyelim, değil mi? Limon suyunu da sonra ekleyelim. Şöyle biraz da su ekleyelim. İşte harika bir balık çorbası oluyor.
Tamam Sude'ciğim. Şimdi karıştıralım bunu yavaş yavaş.
Evet, bu arada balık çorbamız oldu. Sen hemen maskeye geç istersen Serap Hanım. Sivilceli ciltler için temizleyici maskemiz vardı.
Tamam.
Onu şey yapalım. Sen o hazırlığını yapana kadar ben şu yavrunun annesiyle bir daha bir konuşalım.